Evet, merhaba dostlar. Yine bir av gününden. Bugün aslında güzel bir e, bölgeye saldık köpeklerimizi ama hava çok sisli. Ne yazık ki sabahleyin yine yakın bölgemden bir tane domuz geçmesine rağmen sisten göremedik. E, köpeklerimiz bugün güzel iş yapacak. Fakat hava şartları el verecek mi bilmiyorum. Çok sis var çünkü aşırı derece, yani yaklaşık bir görüş alanı yirmi yirmi beş metre kadar, fazlası yok. Bakalım, şu anda orman içine girdim. Orman içinde sis biraz daha e, ağaçların içinde hafif olması dolayısıyla arazi daha güzel görünüyor. E, açık araziden çok orman içinde avlanmak daha etkili olacak diye düşünüyorum. İnşallah bakalım rast gelsin.
Devam lan. Başka var mı derdi acaba?
Çıkacak o ya.
Hayvanlar yazık ya. Hayvanlar niye böyle dağılmışlar sabah sabah?
Yok, burada çok fazla abi. Burada insanın insan
Üç tane çakal önüme geldi. Üç tane. Üç tane yan yana.
Yine çakalın biri geçiyor arkadaşlar buradan. Bilmiyorum görebildiniz mi? Daha yeni geçti henüz. Güzel iri domuzların olduğunu söylediler. Hakikaten ben de az önce bek yerime geldiğimde bek yerimin incelemesini yapıyordum. Çevremdeki durumu bir analiz etmek istedim. Bir gezindim. Hakikaten daha yeni e, bölgede gezinmiş domuz izleri var. Hem de oldukça iri.
İnşallah bakalım, şu anda köpeklerimizi saldık. Güzel bir av yapacağız diye umut ediyorum. İnşallah bakalım gelirse bize güzel görüntüler elde etmek için çaba göstereceğiz. Rast gelsin diyelim arkadaşlar. Bakın e, izleri hemen burada göstereceğim ben size. Şunlar. Yine şu.
Ay canını yediğim benim. Maşallah. Evet, şu anda köpeklerimiz yatakta. Bir tanesi tamam.
Bir tanesi tamam.
Köpekler potuğu. Potuk düştü kalktı. Yaralı gene gidiyor. Kalır şimdi altta kalır. Burada kalır. Yok abi, aynı geldiği yere indi. Köpek var peşinde. De kalır yani, domuzun e, sırtı falan hep yaralı yani, parçalanmış. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bacar. Cengiz abi çıktı, Cengiz abi çıktı. İri bir domuz, iri. Domuz tamam. Tamam, yatırdım yatırdım.
Ha? Abi bir görsen var ya, öyle bir yere geldim ki. Şerefsiz. Şerefsiz. Neredesin?
Buradayım.
Ha?
Öyle güzelliğindeyim.
Eyvallah. Yo. Ha burada gördüm çalının hiç kıpırdadığını. Sıyrıldığında oraya aşağı göremedim. Bak geldim, ha buraya geldim. Bakıyorum sen oradan abi çalılarda yukarı sıyrıl bana.
Ana lan.
Aman aman aman. Ne dedi?
Ana ana.
Kafadan yasladım ona ya. Ha burada. Ha oradayım. Ha oradan fırladı üstüme. Kafadan çaldıydım ona, yıkıldı geriye. Evet. Evet, güzel bir domuz vurduk. Yatakta. Eyvallah, sağ ol üstad.
Eyvallah eyvallah sağ ol. Bu yere kaçsan sen varsın. Şurada da ben varım.
Abi ben üstten gir dedim bana. Ben o yandan gir.
İşte üstte, üstten işte.
Çıkmıyor ki, köpeğin önünde bak. Köpek ha orada, o burada.
Oğlum sen yatakta domuz arayacaksın da.
Üç. Şu anda üç tane.
Aferin lan sana.
Özgür ne yaptın sen onu ya? Ne yaptın öyle ya?
Önünde mi geldi köpeğin?
Buradan çıkarken tam şuraya attı. Beni geçittirmek zorunda, ne yapsın?
Ah. Ulan ne kan boşalmış ondan ya.
Ben de seni geçittireceğim diye ikinci yatağı yukarıda attım.
Ne kan boşalmış
Birinci
Ya benim gördüğüm
ondan.
buradan çıkarken.
domuz kaskaraydı ya.
Geçti geçti, bayağı domuz geçti abi.
Bunlar değil. Ben büyük geçeni görmedim.
Büyük domuz gördüm böyle kaskara ben ya. Bu da ana.
Evet.
O da ana.
Macar'dan şey aşağıda yatak görünüyor.
O da dişi.
Benim öbür köpek. Şurada.
Daha ölmemiş ya.
Ölmemiş bu. Öldürün şunu ya.
Bir şey olmaz.
Ölür şimdi zaten. Evet.
Ben öbürüne bakacağım. İki, bir kurşun var, iki kurşun.